Ekocari ile tüm stok hareketlerini listeleme ve yeni stok hareketi ekleme. Kullanıcı adı ve şifrenizle giriş yaptıktan sonra sol ana menüdeki Stok menüsü altından Stok Hareketleri menüsünü seçin. Açılan ekranda tüm stok hareketleriniz listelenmektedir. Yeni bir stok hareketi eklemek için sağ alt köşedeki Yeni Stok Hareketi butonunu kullanabilirsiniz. Fire fişi, sarf fişi, devir fişi, depo fişi, sayım fazlası fişi, sayım eksiği fişi kriterlerinden ihtiyacınız olanı seçin. Biz bu videoda örnek olarak fire fişi ekleyeceğiz. Açılan sayfadaki sarı alanların doldurulması zorunludur. Örnek olarak yeni bir fire fişi ekleyelim. İlgili alanları doldurduktan sonra Satır Ekle butonuna basın ve bir stok seçin. İlgili veriler görüntülendikten sonra sağ alt köşedeki Kaydet butonu ile işlemi tamamlayabilirsiniz. Tamamlanan işlemin ardından sağ üst köşede size bildirim gösterilir. Tüm stok hareketleriniz arasından aramak istediğiniz bir stok hareketi varsa yukarıdaki tarih, fiş no, fiş türü, çıkış ambarı, giriş ambarı, özel kod, toplam filtrelerini kullanarak istediğiniz stok hareketini arayabilirsiniz. Örnek olarak az önce eklediğimiz stok hareketini arayalım. Az önce eklediğimiz stok hareketi bize bu şekilde gösterilmektedir. Filtreyi temizleyerek tüm stok hareketlerinizi görüntüleyebilirsiniz.